Silahlı Kuvvetler'de uzun yıllar çalıştım emekli olana kadar. F on altının kurucu ekibinde bulundum. F dörtte çalıştım. Oradan İncirlik'e tayin oldum. İncirlik'te Amerikalılarla beraber de yer yer çalıştım. on beş Temmuz olduğu gece ben Ankara'daydım ve evimdeydim. Bir ihtilalin böyle olmayacağını biliyorum. on iki Eylül'ü incelediğinizde görürsünüz. Her yüz metreye bir tane asker dikmişlerdi şehirlerde. Medya kontrol altına alınmıştı. Enerji merkezleri kontrol altına alınmıştı. Haber merkezleri kontrol altına alınmıştı. Harekat merkezleri kontrol altına alınmıştı on iki Eylül'de. Şimdi burada başından sonuna bir tiyatro olduğunu görüyorum. Bu tiyatronun başında Hulusi Akar var. Hulusi Akar dört bin yıllık Türk Silahlı Kuvvetleri'ne geleneğinde en şerefsiz kişidir. Kalleşlik yapan birisidir. O iki yüz elli kişinin de sorumlusu o kişidir. Hulusi Akar hangi ekibi nasıl yönlendirdi, hangi ekibi nasıl ofsayta düşürdü bilemiyorum. Bunun hepsi ortaya çıkacaktır. Ve inşallah ben yaşamım içerisinde bu kişinin yargılandığını görürüm.